Bugün FIFA'da bambaşka bir şey deniyoruz. Bir sezon boyunca kaç kulüpten kovulabiliriz? İşte bunun simülasyonunu yapacağız. Real Madrid'de başladığımız kariyer en sonunda hangi takımla son bulacak? Sezon sonuna geldiğimizde yüksekten başladığımız kariyer ne kadar düşüş gösterecek? Kovulan adam kariyerine hepiniz hoş geldiniz. Şimdi bütün maçları hızlı simüle edeceğiz. Bununla birlikte taktiği en mantıksız şekline çevireceğim. Geldiğimiz bütün takımlarda kalecileri serbest bırakacağım. Hiç kalecimiz olmayacak. Sonradan oyuna dahil olma ihtimalleri bile olmayacak. Bu önemli bir seçenek. İkinci olarak daha önce tecrübe ettiğim bir şeyi deneyeceğim. Antrenman planında şöyle bir seçenek var. Yalnızca antrenman diye. Bunu yaptığımız zaman oyuncular mutsuz oluyor. Oyuncular mutsuz olursa biz kovuluruz. Bunu denediğimizde bakalım kaç haftada bizi bir takımdan şutlayacaklar. İkinci seçenek, forvetsiz oynayacağız. Forvetimiz olmayacak. Ayrıca stoperlerimiz de olmayacak. Ve yüksek genli oyuncuları kesinlikle yollayacağız takımdan. İşte geldiğimiz noktada sistem böyle oluştu. Ayrıca yüksek genli oyuncular oynamayınca da bence mutsuz olacaklar ve bizi göndermek isteyecekler. O yüzden hepsini kadro dışına koyacağım. Saçma sapan pozisyonlarda saçma sapan oyuncular oynayacak. Örneğin kalede Modric'in olması gibi. Ve en son geldiğimiz noktada işte takım kadrosu görüntüde. Ayrıca taktiği tamamen ileri, yani hücumcu yapacağım. Geride adam kalmaması bakımından şunu da uzun top yapıyorum. Serbest vuruşlar ve köşe vuruşları da hurra şekilde hücum şeklinde devam edecek. Real Madrid'de her şeyi hazırladığımıza göre bundan sonra lige başlayabiliriz. Başlıyoruz hazırsanız. Hatta şurada önümüzdeki süreçte Miguel'i şuraya çeksek daha kötü olmaz mı? Yok. Yine bir şekilde idare ediyor gibi orada. Şöyle daha iyi oldu. Bunu ayarlayacağım birazdan. Hadi bakalım, ilk maç bir bir mi? Yapmayın. Tek şutta Mariano gol attı. Şu oyuncu değişikliklerini de ayarlamak lazım. Maçtan sonra antrenman günü. Maçtan önce antrenman günü yapıyorum. Oyuncular biraz daha kızsınlar. Mallorca Real Madrid ikinci hafta. Sonuç iki bir kaybettik. Hafta üç. Takım hazır ve sonuç dört bir. Yine de o tek gol atmasını bir şekilde buluyoruz. üç haftada üç gol attı takım ya. Hafta dört Barcelona Real Madrid. Bence kaybettik. Evet, iki bir yine gol attılar. Vallejo atmış bu sefer de. Tek şut tek gole devam. Şampiyonlar Ligi'ne geldiğimizde Liverpool, Milan, Sporting'de bir gruptayız. altıda sıfır hedefimiz. Olur mu? Olur bence. Liverpool maçıyla Şampiyonlar Ligi'nde iki sıfırlık mağlubiyetle başladık.
Ya bir antrenör Real Madrid'i şu şekilde oynatsa herhalde şimdiye kovmuşlardı ama biz devam ediyoruz. Her maçta da gol atmasını biliyoruz. Gol anlamında bir sıkıntı var. elli bir reytinge kadar düştük. Hafta altı ligde Espanyol Real. Şu antrenman planının oyuncuları sıkması da problem yarattı ama bu ne? Espanyol'u yendik. Yine tek gol attık. Sorun bu maçta gol yememek. Abi bir şekilde tek golü atıyorsak eğer benim oradan farklı bir şey yapmam gerekiyor ki o golü atmamamız lazım. Şöyle yapsak, madem atıyorlar. Defans burada olsun. Ceza sahasına da kimse gitmesin. Bu da bir seçenek. Sporting maçıyla devam edeceğiz bu sefer. Şampiyonlar Ligi'nde bir bir. Yine bir şut. Yine bir şut attı takım. Bunu açıklayamıyorum ya. Lütfen Betis maçını kaybedin. Artık. Ne olursunuz. iki sıfır kaybettik. Evet, Sevilla maçına doğru giderken elli dört reytinge düşmüştük. iki hafta sonunda bakıyoruz. Hala elli dört ama kaybedersek S O S çanları çalmaya başlayacak. Sonuç iki sıfır. İşte bu sıfır şut olması gereken. kırk dokuz oldu ve rakip Milan. Bu maçın sonunda kovulma ihtimalimiz var. iki sıfır kaybettik. Yönetim uyuma. Yönetim uyumadı. Sözleşmemiz feshedildi. Bakalım kime gideceğiz bundan sonra? Merak ettiğim konu bu. Espanyol, diğer seçenek Alcorcon'muş. Birçok seçenek var. Real Sociedad B var. Ama genellikle İspanya Ligi'ndeyiz. Acaba Santander'de mi Smart Bank'ta mı, yani birinci lig mi ikinci lig mi tercihimiz olsun diye düşünüyorum. Sonuçta hızlı bir şekilde bir kez daha kovulmamız gerekiyor. Espanyol değil de benim seçeneğim sanki şurada yirmi ikinci takım görmüştüm. Alcorcon. Hadi bakalım, yeni takımımız hayırlı uğurlu olsun. Ligi orta sıralarda bitirmek ana hedefmiş. Direkt sonuncuyuz burada. Ve ilk yapacağımız hareket yine kalecileri serbest bırakmak. Sonrasında yüksek genli oyuncuları da serbest bırakacağım. Daha doğrusu bırakılabilir ama kalabilirler ya. Çok fazla bir şey değiştireceklerini ben düşünmüyorum. Belki mutsuz olurlar. Takvimden yine antrenman günü antrenman günü yalnızca antrenman şeklinde devam ediyor takvim kuralları. Real Madrid'de son yaptığım sistemi burada da yapıyorum. Ne kadar kötü olabileceğiz? Asıl mesele bu. Tempoya başlıyoruz. Rakip Mirandes. Acaba İspanya ikiden de kovulursak başka bir ligden teklif gelir mi? Yani giderek daha düşer miyiz acaba lig bazında? Yalnız takım yine gol atmaya başladı. Fark ettiniz mi? Bir tane gol attık. Yine bir tane gol attık ama yine yeniliyoruz. Takım iyi de oynuyor. Hayret bir şey. Üçüncü resmi maçımız Fuenlabrada'yla bir bir bitti. Real'de çözemediğimiz sorunu burada da yaşıyoruz.
Çok mantık dışı şeyler. Maç dört. Aynı kadroyla devam. Ve iki bir kaybettik. Her hafta iki gol yememiz gerekiyor sanki. altmış bire düştü rating. Erken oldu ama güzel. İstediğimiz şeylerden biri bu. Bu arada <laughs> orada niye artı bir keskinlik var? Orta saha tamam da neden artı bir keskinlik orada? Hemen ona eksi beş yapalım. Sağ tarafta da gerçekten gidip oynayabilecek oyuncu mu koymuşlar? Oraya da forvet koysak. Eksi yirmi dört keskinliğiyle. Sonuç iki sıfır kaybettik. Güzel gidiyoruz ikinci kulüpte. Ve elli yedi reytinge kadar düştük. Hala ilk on birde oynamayacak oyuncu var deniyor. Bu adamların yerini değiştirsem yine fark eder mi? Yok. Bu adamların oynamaması lazım sanki. Devam ediyoruz. Real Oviedo maçıyla iki bir kaybettik. Şu bir gol sorununu çözsek daha iyi olacak ama. Sıradaki maç Huesca. beş puanımız var. Takım puanı almamaya devam ediyor. Huesca'ya üç birde kaybediyoruz. Yönetimle artık zıtlaşmaya başladık. elli ikiye kadar düştü. Aralıkta kovulabiliriz. kırk sekiz oldu rating. on birde yine sakatlanan birine yine bir şey olmuş. Şurada artı beşlik oyuncu var. Onu kaldırmak lazım orada. Oraya bir stoper ekledim. Ve Cartagena maçı geldi. dört bir. Çok güzel. Hocam kovdunuz mu artık? Hayır dediler. kırk altı ratingle devam ediyoruz. Üçüncü kulübe bence çok erken geçiyoruz. Geçmek üzereyiz. Kovarlarsa. Bu ay kovulmak istiyorum. Daha fazla beklemeyelim. iki bir kazandık. Sabadell'i yendik. Planlarım. Ama kazanmamıza rağmen sözleşmemiz feshedildi. İşte bu kadar. Alcorcon da bizim için bitmiştir. Sıradaki kulüp gelsin. üç tane kulüp hakkımız var. Cambridge United ve iki tane Norveç kulübü. Hatta biri on altıncıymış. Cambridge United da ligin de yirmi dördüncüymüş. Sonuncuymuş. Cambridge United'ı ben küme düşürürüm. Hedef takımı ligde tutmakmış ama bana bırakın. Bana bırakın onu. Her kulüpte yaptığımız gibi öncelikle kalecilere yolluyoruz. Görüşürüz. Ne yapalım? Artık başka kariyerde, başka rebuild'da, başka simülasyonda sizleri transfer edebiliriz ama buraya kadar. Antrenmanı kontrol ettiğimizde devam ediyor. Burada yalnız çok da maç var. Hemen kovulabiliriz. İşte muhteşem ötesi kadromuz hazır burada. Yine taktikler aynı. Neredeyse aynı. İkinci turda tekrar maçına kalmışız F A Cup'ta. Hemen elensek mi? üç sıfır kazandı takım. üç şut üç gol ne? Abi böyle bir sonuç alınamaz ya. Hoca değişikliği takıma yaradı. Sheffield Wednesday maçıyla lige başlıyoruz. Ve iki bir kaybettik. İki maçta dört gol atan bir takım. Bizden bahsediyorum tabii ki. Şubat'a doğru buradan kovulursak dördüncü kulübü bence görebiliriz. iki bir kaybettik yine. Diğer takımlarla aradaki puan farkının da açılması gerekiyor bence. Charlton'la on yedinci ile oynayacağız şimdi. Bir mağlubiyete daha ihtiyacımız var ligde. iki iki bitti.
Kötü diyemem de yani beraberliğe hiç gerek yok. Cambridge Bolton maçıyla devam ediyoruz. Ligde takım. Hadi takım. bir sıfır kaybetti. Süpersiniz. F A Cup'ta üçüncü turda rakip Cardiff. Buradan elenmemiz lazım çünkü ne kadar tur atlarsak o kadar yönetimin beklentisini yerine getirmiş oluruz. Tekrara kaldık. Wycombe ile oynayacağız. Bir efsanenin takımı. Ama bugün on birde görünmüyor. Yedeklerde mi bu adamı? Akın Fenva. üç üç bitti maç. Millete çok fazla gol atıyoruz. Tekrar maçına geldik. Rating altmışa düştü. Erken bir düşüşten bahsedebiliriz. dört üç kaybettik. Yapmayın ya. Yapmayın ya. Bu ne? Niye sürekli üç tane gol atıyoruz? Son üç maç yedi tane gol atmışız. Şaka gibi. İnanılır gibi değil. Oxford United. Cambridge United. bir sıfır kaybettik. Takım bayağı şut da atıyor. Rating elli yedi, rakip Wimbledon. Tabii ki de kaybetmek istiyoruz. iki sıfırda kaybediyoruz. Her şey tersine döndü bugün. Sanırım Şubat'ta kovuluruz. elli beş reytingi gördü çünkü menajer. Yani kovulan adamımız. bir sıfırda kaybettik yine. Nihayet şut atamıyoruz ya. Böyle olması gerekiyor zaten. Ocak ayının sonundayız. Sona doğru geliyoruz. Kaybedersek biter mi? Bitebilir. üç bir kazandılar. Cambridge United'da da üçe taktılar. Ve sözleşmemiz feshedildi. Yine galip geldiğimiz bir gün ama her şey istenilen gibi oldu. Sıradaki takımlar. Lig ikiden takımlar var. Hartlepool ve Sutton United'mış. Biri yedinci, diğeri yirmi bir. yedinci takımı bozarsak işler daha da kızışır. Yepyeni bir takım. Her zaman olduğu gibi iki tane kalecisi varmış zaten. İkisini az daha yeniliyorduk. İkisini serbest bırakıyoruz. Bundan sonra takımın forvetlerini de serbest bırakacağım ya. Böyle bir şey olamaz. Ama tabii kadro çok dar dedi. Uyarıyı verdi bana. Bu takımın sistemi de hazır. Ya ben şu sistemle Futbol Menajer'de oynasam herhalde bir maçta on on beş tane yerim diye düşünüyorum. Yeni hedef Mart'ta kovulmak. Daha fazlasını beklemek istemem. Olur mu? Belli de olmaz. Rochdale maçıyla başlıyoruz. Takım gayet kötü. dört ikide kaybettik. Alt liglerde daha fazla gol atmaya başladık bu egzantrik taktiklerle. İkinci hafta Newport County Sutton United'la oynuyor. üç iki kazandık. Hazin son. Ne yapsam olmadı. iki hafta beş gol attı takım. İyi ki hücuma çıkmayın diyorum. İyi ki forvetsiz oynuyoruz. Onları söylemem lazım. Ona rağmen ne oluyorsa oluyor. Bu arada rating seksenden hala düşmedi. Yani olmuyor. Hocam olmuyor. iki iki bitti. Yanlış takım tercihi yapmış olabiliriz. İşimiz var.
Bu sene. Keşke alttaki takımı seçseydik. Demeye başladım çünkü seksen rating hala azalmıyor. üç bir kaybettik. Bu kadar kovulduktan sonra herhalde FIFA bize bir şans tanıdı. Artı iki varmış orada ya. Senin artı iki ile ne işin var? Haydi kaybedin. Mağlubiyet serisine devam üç bir ile. Abi biz kaybediyoruz. Bizim rating artmaya devam ediyor. Çok yanlış tercih yaptım ya. Takım orta sıralardan daha geriye düşmediği sürece herhalde o rating değişmeyecek. Bu kadar kaybetmemiz de herhangi bir şeye yaramıyor. bir sıfır. Ben ama daha erken kovuluruz zannetmiştim burada. seksen reytinge geri düştük. Takım bayağı aşağı doğru çakılmaya başladı. iki bir kazandık. Tam bunu dememi beklemişler. Herhalde biz buradan kovulamayacağız. Kala kala altı maç kaldı çünkü. Takımda sıkıştık kaldık. Kaybedin. dört sıfır ya, işte bu. Bradford City, tebrik ediyorum. Olması gereken. Ya puan durumuna bakmak istiyorum. Alttakilerle aramız biraz var gibi. Gerçi burada küme düşme de yok ama şu elli puanlı takımlar bizi geçerse belki on sekizinci olmamız gerekiyor minimum. yirmi birinci ile oynuyoruz. Yani umarım kazanırlar. dört sıfırla kazandılar. Ama o seksen bir reytingi hiçbir şekilde düşüremiyoruz. Hala kaldı öyle. Ya bunda birazcık küme düşmenin olmaması da etkili diye düşünüyorum. bir sıfır kaybettik yine. Yoksa bu kadar rahat davranamazlardı sanki. Exeter City, Sutton United. Kaybedersek onların aşağısına düşebiliriz. Puan durumunu görmedim ama aşağılardaydı bizim. Yakın olabilir. Tam dediğim gibi olmuş. Şu an on yedinciyiz. Ve son iki maç. Hocam son iki maç. Yalnızca antrenmanda deniyorum. Takımda niye bir türlü herkes mutlu. Her şey güllük gülistan. dört bir kaybettik yine. seksenden bir gram düşüremedik ya. Yalnızca antrenman haftalık planı da iyi gidiyor herhalde. Oyuncular antrenman yapmayı da seviyor burada. Nihayet yetmiş sekiz oldu bu arada. <laughs> Ya bu takımla herhalde bir yarım dönemimiz daha var kovulmak için. Seneye ocağa kadar anca kovuluruz. Evet, ligi bitirdik kırk altı haftada ama şuraya kadar simüle edeceğim. yetmiş sekiz belki birazcık daha düşer. Evet, düşürebildiğimiz maksimum nokta yetmiş yedi oldu. Kovulan adamla Sutton United'da veda ediyoruz. Şöyle gelin kariyere bakalım. dört kulüp, en farklı mağlubiyet dört sıfır, en farklı galibiyetimiz üç sıfır. kırk altı maça çıktık. Bunların otuz üçünü kaybetmişiz. Sadece altı galibiyetimiz vardı. Yani belki bunun maksimumu altı olabilir diye düşünüyorum bir sezonda kovulabilecek takım olarak. İlk denememiz de bu ve sonuç olarak dört farklı kulüpte görev aldık. Bunu bir daha denersem belki FIFA yirmi ikide olur. Hedefimiz dördü geçmek olacak bundan sonra. Videonun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.